İbn-i Sina'nın bu görmüş olduğumuz masadaki bütün bitkiler ve meyveler ve aynı zamanda yeşillikler hep İbn-i Sina'nın El Kanunu Tıp kitabında yazan e, tarifler. Yine en önemli tariflerinden bir tanesi. Buna aslında kitabında külleme diye geçiyor bu.
Hı hı.
Ama bizim o im- imkanımız olmadığı için fırına vereceğiz. Ayvayı bu şekilde oyduk.
Evet.
İçerisine bal dolduralım. Şimdi ayvanın nasıl özelliği var? Yine Peygamber Efendimizin tavsiye ettiği bir meyve ayva. Özellikle kalbi çok rahatlatıyor ve hamilelerde çok tavsiye ediliyor. Ama çekirdeklerini de kesinlikle atmıyoruz. Bu çekirdeklerin de yara iyileştirici özelliği var. O kadar yeterli. Ayvaları yıkadık. İçini birazcık oyduk. İçerisine bal koyduk.
Bak içine bal koyduk.
Şunu da aynı şekilde yapalım.
Kapattık ve fırına vereceğiz ha.
Evet, fırına vereceğiz. Daha sonra güzel bir şekilde yiyeceğiz onu.
Ayva tok tutan da bir şey.
Evet evet çok tok tutuyor.
Salatalara falan da.
Ee, özellikle ayvanın yaprağı da gerçekten çok faydalı. Ee, çekirdekleri de çok faydalı.
Şu ayvanın faydalarını bir, bir kez daha ayvanın faydalarından bahsedelim.
Özellikle kalp kalp hastalıklarına çok faydalı olduğunu söylüyor İbn-i Sina. Ama bununla birlikte akciğerlerde balgam, öksürük olduğu zaman balgam atıcı özelliği çok fazla var. Kalbi inanılmaz derecede fa- e, ferahlatıyor ve Peygamber Efendimizin şöyle bir tavsiyesi var. E, gebe kadınlara ayva yediriniz diyor. E, böyle bir tavsiyesi var Peygamber Efendimizin. E, to, güzelleştirir diyor ayva.
Neden acaba? Aa, ço- çocuğu mu?
Güzelleş, evet, güzelleştirir diyor. Hadislerde böyle geçiyor. Kalbi çok ferahlattığı için ve aynı zamanda e, diyet yapan kişiler ayvayı düzenli bir şekilde tüketirlerse tok tutucu özelliği de var ayvanın. Gerçekten kalbi çok güzel bir şekilde ferahlatıyor. Bununla birlikte kalp damar yapısına çok faydalı. En önemli özelliklerinden bir tanesi de nefes açıcı. Ayva nefes açıcı. Mesela boğazınız şiştiğinde, boğazınız ağrıdığınızda ya da nefesle ilgili herhangi bir problem yaşadığınızda bu kürü yaptığınızda ya da ayvanın çayını tükettiğinizde, onu da anlatacağız biraz sonra, çok faydaları oluyor. Biz bunu şimdi fırına atacağız.
Ne yaptık? İçine oyduk, içine balı koyduk, kapattık, fırına atacağız.
Hı hı. Evet, fırına atacağız. Fırında bir yarım saat kalacak o.
Hı hı.
Fırında bir yarım saat kalacak.
Şu narların yanına koyayım onu da.
Hı hı. Şöyle.
Sadece yarım saat kalacak.
Evet. Aslında Osmanlı hekimleri, yani biz bazen böyle e, geleneksel şeylerimizi de unuttuğumuz için e, insanlar günümüzde çok hastalandığından dolayı son dönemde çok gündeme geldi. E, ayvanın çekirdeklerini de biz hiç atmıyoruz. Yine bitki çaylarının içerisine koyabiliriz. Özellikle yine ayva çekirdeğinin yara iyileştirici özelliği çok fazla var. Özellikle emziren annelerde göğüs çatlakları varsa ya da kış mevsiminde dudak çatlakları varsa ya da ellerde, ayaklarda çatlaklar olduğu zaman bunu jel halinde yaptığınızda, kullandığınızda Çok faydası var.
Ayva Çekirdeği ya.
Hatta ayvanın en önemli özelliklerinden bir tanesi yine İbn-i Sina aynı bu şekilde anlatıyor. Mide rahatsızlıklarına çok e, faydalı. Bunu pişirdiğinizde içerisinde böyle jelimsi bir madde oluşuyor. Hatta şu an piyasada e, satılan bir e, mide ilacıyla eşdeğer. Yani bunu yediğinizde o tamamen midenizin duvarında bir jelimsi bir madde oluşturuyor ve e, gastriti, reflüyü kesinlikle önlüyor ve yemeklerden sonra kesinlikle şey olmuyor.
Koruyor. Aa, bunu ilk defa duydum.
Yani bir ağrınız, sızınız olmuyor. Onun için yok, beş altı tanesini bir bardak suda ılık suyun içerisine koyuyoruz.
Ama günde bir tane değil mi? O birazcık şey.
Aslında onu da yapabiliriz. Yapalım hemen.
Yapalım ya, bu çok güzel bir şey.
Sıcak su vardı. Hemen oradan sıcak suyu getirin.
Tamam. Ayva çekirdeğiyle mide yaraları.
Şey, burada bardak var.
Şunu hemen. Bu sıcak ama ılık değil, bir şey olmaz herhalde.
Yeterli.
Bir bardak sıcak suyumuzu hemen.
Bir bardak suyumuzun içerisine bir tane ayvanın çekirdeklerini attık. Biz yayını bitirene kadar karıştırın.
Hı hı.
Şimdi bu jelimsi bir madde olacak. Jelimsi bir madde. Eğer emziren annelerde göğüste çatlaklık varsa güzelce kompres yapabilirler. Kışın dudak çatlaklarına çok etkili ama aynı zamanda midede gastrit, reflü, herhangi bir mideyle ilgili problem varsa düzenli olarak içtiklerinde ya ayva çekirdeğini ya da şekersiz ayva reçeli yaptıkları zaman mideleri gerçekten çok e, şifa buluyor. Yani ben bunu çok e, gerçekten denedim.
Vallahi reflü
Ve aynı zamanda çok iyi bir gençleştirici bir krem bu yüzünüze sürdüğünüz zaman.
her şeye ya.
Evet, cildin pH'ını yeniliyor ve aynı zamanda oksijenlenmesini çok güzel bir şekilde arttırıyor. Onun için doğada hiçbir şey kesinlikle çöp değil. İbn-i Sina'nın kitabına baktığınız zaman zaten şunu çok net olarak görürsünüz. Bir tarifinde hem çekirdeğini, hem meyvenin içini, hem dışını, hem kabuğunu, hem çiçeğini hepsiyle ilgili çok rahatlıkla bilgi sunmuş. Aslında biraz onları da aktarmak gerekiyor. Tadı da gerçekten çok güzel, çok güzel. Krem olarak ellerine sürdükleri zaman...
Daha ne olsun ya, bir ayvadan
Krem olarak ellerine sürdükleri zaman hani bu yaşlı, ileri yaşlılıklarda şey oluyor ya ciltte hem kırışıklık hem de renk değişimi oluyor ya böyle.
kırışıklıklar. Hı.
Onlarda da gerçekten ayva çok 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 tabii tabii aynı zamanda kesinlikle hı hı, kesinlikle çok etkili oluyor.
Yani içe, içebiliyoruz da bunu. Şimdi bu jöle kıvamına gelince içeceğiz. Ben bunu içeceğim mesela. Reflü için. Çünkü hangimizin midesinde reflü yok ki?
Ee, bir de şey, ayvayı yediğimiz zaman ayvanın da kesinlikle kabuklarını atmayalım. Yine onu da kurutup bitki çaylarının içerisine atalım ayva kabuğunu. Çünkü nefes açıcı özelliği var. Ses tellerine gerçekten çok etkili ve inanılmaz ferahlatıyor.
Vallahi muhteşem.
Hem çocukların da sevdiği bir şey bu.
Yani bu kadar bu kadar muhteşem bir bitkiyi niye kötü olaylarda ayva yedik şimdi diye <laughs> kullanmışlar anlamadım ama
Aha. Belki de yemek gerektiği için olabilir mi?
olabilir.
<laughs> Evet.
Yani akciğerlere iyi geliyor, hanımlarda cilde iyi geliyor, cilt kuruluğuna iyi geliyor.
Evet. Özellikle mideye çok iyi geliyor.
Çekirdeği midesine, mideye iyi geliyor.
Hı hı.
Daha ne olsun ya?
Bağırsaklara çok iyi geliyor. Bağırsak düzenleyici özelliği var.
Son derece şifalı bir bitki.
Ve kanın pH'ını çok güzel bir şekilde düzenliyor.
Bu ayvayı vallahi şey gibi saklayacağız elimizde, altın gibi saklayacağız.
Kanın pH'ını. Harika gözüktü. Ama siz bunu şimdi bıçakla bir keser misiniz?
Çok güzel olmuş. Keseyim mi?
Ortadan. Hı hı.
Dur, bıçağımız nerede?
Çekmecede var.
Oh, harika kokuyor aynı zamanda. Bugün son derece herkesin evinde olan, yapımı son derece kolay, ulaşılabilir tarifler verdik hep.
Keseyim mi? Şu kapağını çıkarayım mı?
Evet, onu kapağını alın. Kapağını alın.
Ay ne sıcak.
Oo, harika bir şey ya. Ekran gözüküyordur. Şu şeyi de gö- Şimdi bunu böyle biraz soğudunca böyle alıp alıp yiyeceksiniz.
Heh. Ha böyle kaşık kaşık yiyeceğiz.
Evet, kaşık kaşık yiyeceksiniz.
Neye iyi geliyordu bir kez daha söyleyeyim akciğerlere.
Ee, boğaz ağrısına çok iyi geliyor. Bademcik iltihabına çok iyi geliyor. Aynı zamanda e, nefes açıyor ve akciğerlerin oksijenlenmesini çok güzel sağlıyor ve akciğerleri güçlendiriyor.
Harika.
Aha.
Bunu biraz soğusun yiyeceğim.
Mesela çocukların e, kullanımı da çok kolay. Hani çocuklar çok rahatlıkla e, tüketebilirler. Ne yaptık? Ayvaların içine aldık. Çekirdekleriyle siz çay yaptınız. İçine güzelce balı koyduk ve yüz elli derece fırında yaklaşık yirmi yirmi beş dakika pişirdik. Her gün, her gün bir tane aç olarak yiyebiliriz.
Tok da tutar.
Tok tutuyor. Aha.
Tok da tutar.
Ve bedeni aynı zamanda bu şekilde tüketildiği zaman ısıtıyor. Mesela balın en büyük özelliği şu.
Bu kadar da basit.
Osmanlı hekimleri vücutta herhangi, vücuda herhangi bir zararlı madde girdiğinde onu tolere etmek için hemen bal şerbeti içirirlermiş.
Hmm.
Mesela bir, bir şey size dokunduğunda ilk yapmanız gereken